Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber toprakla örtüyoruz arkadaşlar burayı. Üçüncü bölümüydü, dördüncü bölümüydü bilmiyorum yani. Sonra hepsini tek tek göndereceğim. Arkadaşlar bu komut kullandım yani. Yani artık umarım bir daha yağmur yağmaz. Arkadaşlar açık oluyor, sonra yağmur yağıyor. Benim çok sinirimi bozuyor. Yok, komut kullanmak zorunda kaldım. Biraz uzatacağım. Ve arkadaşlar buraya bir sürü güzel ev yapacağım. Mesela yani modern bir ev yapabilirim arkadaşlar. Mesela öbür bölüm yaptığım bir tane şehirde modern ev yapmıştım. Arkadaşlar bu arada webine de ev istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her bölüm söylüyorum ama bir bölüm unutmuştum zaten. Umarım zaten her bölümde zaten abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar her izleyen like atarsa arkadaşlar çok iyi olur yani. Her izleyen abone olursa çok güzel olur. Bu arada arkadaşlar bitti gibi. Bitince arkadaşlar zaten bitince zaten başka şeylerle uğraşacağım. Zaten arkadaşlar bu bölüm yani bir dakika şu an. Yani şu kadar kaldı zaten. Çok az kaldı. Biraz daha devam ettirsem olmaz bence. Çünkü zaten çok uzattık zaten. Biraz genişletmemiz gerekiyor. Ama yeter ya. Bence yeter. Ben çok ev yapacağımı düşünmüyorum. Haftada bir ev yapar zaten. Arkadaşlar ilk evim şuydu. Ay, ikinci evim şurada. Üçüncü evim buydu. Dördüncü evim oydu. Beşinci evim oydu. Arkadaşlar şuradaki evde arkadaşlar kardeşimin de yani. Zaten bu eve bir sürü arkadaşım kardeşim geldi zaten. Önceki bölümde bir sürü kişi gelmişti. Ama arkadaşlar ben 10 kişi getirmeyi düşünüyorum yani. Bütün arkadaşlarımı getirmeyi düşünüyorum ama arkadaşlar benim arkadaşlarım biraz deli. Ya belki patlatırlar diye korkuyorum zaten.
Barut var zaten. Bir barut farmım var zaten. Mob farmım var. Mob farmında barut kaynıyor. Bir çakmakla TNT yaparlar, patlatırlar. Arkadaşlar şimdi şuralara bir sürü zaten toprak kaldı. Eğer buralar dolursa arkadaşlar tekrar videosunu çekerim ve buraları genişletirim. Biraz şey yapalım. Arkadaşlar tekrar clutch yapacağım şuraya. Umarım clutch yapabilirim şöyle. Niye clutch yapamadım? Neyse. Arkadaşlar çok... Arkadaşlar creeper'lar niye yanmıyor ya? Teker teker. Teker teker. Neyse arkadaşlar zaten. Arkadaşlar bu arada oh, arkadaşlar çok rahatladım bu arada. Çünkü orada biraz zombi köylü görmüştüm. Zaten kapıyı açık bıraksaydım bunlar yerdi zaten. Neyse arkadaşlar zaten okçu geldi yine ya. Kim kime güzel okuyor, ok atıyor, hadi Allah. Nerede lan? Burada mı? Lan nerede ya? Neyse. Arkadaşlar zaten envanterimi çok güzel bir şekilde düzelteceğim. Yani geri kalan topraklarla belki bir şeyler yapalım. Arkadaşlar burada yemeğim varmış zaten, ben de gidiyorum. Arkadaşlar zaten et gıtlığımız olduğu için, yani yemek kıtlığımız olduğu için belki bütün koyunları tek seferde kesebilirim. Yani çünkü yemek var. Evet, şöyle atalım. Bak atalım. Bu da her şey değerli zaten. Yemek değerli. Dürbün belki bir şeylere bakarım diye değerli. Belki clutch yaparım ama ben çok pek beceremiyorum. Belki çakmakla eline giderim bir şey yaparım diye. Yani belki koyun pişiririm diye yani.
Burada yani şeylerim var. Burada eklem bacakların kıyameti var. Zaten burada da arkadaşlar 31 tane fidanımız var. Ayıp olmasın. Yani şimdi buradan biraz yarım. Zaten çok çok ihtiyacım olmuyor. Böyle bir şu an 15 abonede yapacaktım arkadaşlar. 15 abone olduk ama ben bekleyemedim. Yani sabırsız oldum. Sabırsız bir çocuğum yani. O yüzden ben şimdi yaptım. Nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar bu videoya da 10 like 10 like gelirse ağrı arkadaşlar bu videoyu da arkadaşlar çok kasıyor. Arkadaşlar ne yaptı? Arkadaşlar ne yaptı? Arkadaşlar bu yüzden Creeper'lardan nefret ediyorum. Yani biliyoruz yani Creeper'lardan nefret ettiğimi. Ben de diyecektim arkadaşlar, eğer 1000 değil de 10 like gelirse ağrı güzelleştireceğim diye bir şey demiştim. Ya bir reklam çıkmıştı sadece. Çıkın. Arkadaşlar zaten arkadaşlar bu arada aklıma çok güzel bir şey geldi. Neyse arkadaşlar bunlar bitsin. Tamam ya, yine iyi. Hem arkadaşlar zaten Creeper'ları sevmiyorum. Hem bir de bir seviyorum bir sevmiyorum yani. Sevdiğim zaten arkadaşlar 17 tane etim var şu an. Çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar ben bunu fırına atacağım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Direkt abi şu demirleri alalım.
Arkadaşlar, ben görmemiştim, zaten reklam vardı. Arkadaşlar, yine yağmur yağıyor. Arkadaşlar, bu oyunun demir güzel ama köpeğim var ama köpeğim de ya ölür diye korkuyorum ben. Ama şey gibi kaldı orada. Ne bileyim. Burada arkadaşlar işte demirim var. Demirlerimi koyuyorum ben böyle. Şu an bir sürü demirim var. Ama arkadaşlar, bilmeniz gereken çok üzücü bir şey var. Evet. Orada havalar nasıl? Arkadaşlar, böyle ilk bölümde arkadaşlar zaten bu ev yapmaya çalışmıştım. Creeper patlamıştı. Creeper patlarken arkadaşlar bir tane inek kaçmıştı oraya. İşte ben de hapsettim oraya işte arkadaşlar. Yani öyle hapsettim. O zamana kadar duruyor yani. Al sana buğday. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar şey yeter. Zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.